Gerekli sıcaklığın tatlı tatlı koynuma gel.
Selam.
Seleme cöremeler. Doldun bana kurban olurum ben sana. Asla kal yanımda. Seviyorum seni anla.
Bizim sesimiz gidiyor mu acaba?
Yardım et ya Rabbi.
Açsana sen bakalım sesi gidiyor mu?
Ben deli gibi. Seviyorum seni anla.
Geliyor.
Yardım.
Oha. Şarkı da gidiyor. Değil mi? Canlar yayın yayın yayın. Alın size yayın. Değil mi yayın?
Evet.
Amukuna.
Deme öyle.
Ha?
Deme onu amuk. <laughs> Evet, sadece ben söyledim.
Niye sen mi söyleyeceksin? He.
Oldun bana kurban olurum ben sana.
Kurban olurum.
Ruhum asla kal yanımda. Seviyorum seni Allah.
Biz dişçiden çıktık şimdi.
Yardım et ya Rabbi. Oldum ben deli gibi.
Dişimde bir şey yok zannediyordum ama maşallah
Tut elimi. Dökülüyor dişleri bunun.
bir 7 aylık işlem varmış. Size bir şey anlatacağım. Hazır mısınız? <laughs> Bu senin çıkmayan dişleri varmış.
Ya.
<laughs> Minik olduğu için o, küçük olduğu için diş etleri kaldırmamış. <laughs> İki tane diş eksik. Şimdi milyon ya bu küçük olduğu için maalesef şey yapamamış yani diş etlerine <laughs> tutunamamış. Ama dişlerinde bir sıkıntı yok değil mi aşkım? He?
Evet.
Yani bir sene geç yazıldı niye yazıldı diyordunuz ya işte. <laughs>
Dalga geçiyor.
Dalga geçmiyorum aşkım yani.
Geçiyor.
Milyonsun ya o yüzden dedim. Öyle yani.
Yazık bana.
Buna yazık. Dişi bile tam çıkmamış yani. Şimdi biz nereye geldik? Mağazaya geldik. Outfit Menes. Buse'ye güzel gömlekler yapmıştık. Şimdi onları giyecek. Değil mi?
Hayır. Giymeyeceğim işte.
Giyecek giyecek. Leyla oldum sana. La la la. La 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 la. Birazdan da buradan çıkacağız. Sonra nereye gideceğiz? Ama
AVM.
Buse Kandora sözüm varmış.
Bir de ciciler almaya.
Ne cicisi?
Gece giymelik ciciler.
Akşam gidiyor muyuz? Ver bakayım Akto.
Ay çok korktum Hüsnü. Düşüyordum. Tamam, ben giriyorum. Merhabalar. Selimi Cönemiler. <laughs> Bakın kime geldik. Kimler burada mı? Evet, şimdi ben burayı yağmalayacağım. <laughs> Yağmalamaya geldim. Dükkan böyle. Dükkanı göster demişler böyle. Evet, çıkıyormuş bir tanesi herhalde, ona geldi. Bundan alacağım, bundan alacağım, bundan alacağım, bundan alacağım, hepsinden alacağım. Şu gömlekler çok güzel. Bakın. Mertole gibi poz vereceğim. Ay. Dur şimdi. Senin gibi poz.
Ne yapıyor?
Senin gibi poz veriyor de.
Bir daha ver bakayım.
Dur.
Bak öyle de yapıyor, şöyle yapalım.
Giyecek hani bu ya.
Şimdi yeni biri başlamış ve ben bilmiyorum.
Nerede? Ay. Ay, esnemem geldi ya. Hoş bulduk. Gel gel. Pembik pembik olmuş. Ne güzel olmuş ya. Yüzünü göster.
Hemen yüzünü göster tatlı.
Ne yapıyorsun Berra?
Say yes yüzü. <laughs>
Abi Pandora'dan yine tek taş mı alacaksın?
Evet hani 5 aydır yaptıracağız ama yaptıramadığımız ve sürekli elimden çıkan yüzük var ya.
Artık onları kabul etme bu sene Pandora'sı ya.
İşte ben de olsam başka bir şey.
Bırak şunu.
İşte ne yapacağım benim aşkım gözüm düşüklerde yani ben yani hani
Kız sana alttan mesaj veriyor, anlamıyorsun. Gel sana takalım.
Beşi bir yerde diyoruz. Düşür düşür diyor. Ne diyeyim ben şimdi?
<laughs> Gel sana takalım.
O da olmaz.
Biraz
Benim kemik var burada, girmez ki.
Allah olmadı mı?
<laughs> Benimki biraz küçük.
Biraz mı? Aşkım ne gerek vardı? Hiç. <laughs>
Senin belki serçe parmağında bile olmaz.
Yalan mı? Bana olmaz.
Benimki çok ince.
Çok güzel, çok zarif. Bir tane bundanım olmasın mı aşkım şimdi yani?
<laughs>
<laughs> Açacak mı?
En kısa sürede.
Arkadaşlar hemen yüzük modelleri atın.
Gelecek miyiz akşam?
<laughs>
Nereye?
O bir dünya iş var ya. Mekana çağırdılar.
Al aşkım aman zeval gelmesin
Oraya gideceğiz.
Hı?
takalım.
Mekana gideceğiz diyor.
Ne mekanı?
Mehmet var ya, onu çağırdı ya.
Annemden önemli yani şimdi mekan gitmek.
Annemden önemli değil tabii ki ya. Yarın boşuz, bomboş. Yarın rahat rahat gelirsin.
Tutturdular mekan mekan. Ki ben vazgeçmiş bir insanım düşün. Ben o kadar hevesle bekleyen ben gitmesek mi acaba dedim ama tutturdu Mert.
Hadi gitsin de şeyini al.
Gidelim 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 gidelim. Zor ki. Kapatıyor öyle biz, tamam mı? Şimdi gömlek bakacağız. Öptüm.
Bakayım.
Ay benim kargolarım gelmiş.
Kapanış yap.
Ay.
Dolu.
Dolu değil mi?
Evet bir dakika, onları da
Dolu.
İlk önce
gösterelim. Bir dakika dur
Dolu.
bekle kutuyu
gel. İlk
Çünkü bir
açalım.
önce bir
Bekle.
aydır.
Hayır ben git sen getir.
şu kutuyu bir getirelim. Bu senin gelen hediyeleri.
Git sen getir bir.
Nerede?
Yukarıda. <laughs> Bekle. Ay, çok güzel ama şimdi açınca çok beğeneceksin onu.
Ya.
Kim yolladı acaba?
İşte bilmiyoruz, karışık.
Hayır o Berra'nın.
Karışık geliyor. Bir şeye dayayalım mı onu? Var mı bir şey böyle?
Neyi dayayacaksın? Ha, bunu mu?
Hı, elimde tutma.
Ama arkasına çantanı yine koyalım mı?
Ha.
Yo tutar o. Geliyor.
<gasps> Aşkım bana ne aldın? Bir tanem. Benim boyum kadar.
Boyun kadar.
Bakın. Bakın benim boyum kadar. Hediye gelmiş.
Yerleri nerede?
O normal kendi aldıkları arkada. Onları getirir misin Berra? Benimkiler solda duruyor, onunkiler büyük olan.
Aşkım her yok.
Bak şimdi sen nane yemedin mi? Ver şuradan bir bant. Helyumlu yayın. <laughs>
Ay, aşkım çok güzel ve burada da bir tane de Mertingo'dan var.
Sen şuradan bir şey versene makas. O ne? Şu ne?
Artık evlenin ve dünyaya sizin gibi güzel bir Buse ve Mert Oli getirin.
Şu ne?
Ya.
O çiçek. Yani tatlısı da vardı. Tatlısı da çok güzeldi ama.
Ve onun tatları o kadar lezzetli ki. Daha önce geldi çünkü
Çok güzel gözüküyordu.
Pasta göndermiş aynen.
birine ve yiyemedik. Gitti. Bari hayır o değil. Biz yiyemedik. Buradakiler yeseydi bari.
İşte onlar hiç açmıyorlar ya.
Ona da yazık.
Bilselerdi açarlardı.
Ya nereden bilinecek ki böyle bir
Ben koktuğu için açtım. Çok kötü kokuyordu. Ekşimişti yani.
Çek bakayım şunu şöyle.
Ben niye çekiyorum?
Ay çok güzel arkadaşlar. Bakın benim. Bak bir tane burada, bir tane buradan.
Ama ismi yazmıyor gönderenin.
Bu canlısı, bu da oyuncağı.
Adı yazmıyor.
Hoş bulduk. Olmuyor bu ses. Sesin böyle kalmasın inşallah.
İnşallah kalır aşkım. Bir şey diyeceğim. Bunu kim gönderdi? Yabancı fandomlar
Yazmıyor.
Yabancı fandom göndermiş bunu.
galiba.
Sen de çekecek misin?
Evet. Burada yazıyor olabilir.
Çek bakayım.
Yazmıyor. Bana ver. Ama bana aşkım bunu mu söyleyeceksin yani? Çek onu, bir şey söyle.
Ne diyeyim?
Ya nasıl yontacağız? Yontulmuyor yani.
Beni yontamazsın. <laughs>
Sen çek bakayım bir. Çek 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 çek.
Mert Ali senden nefret ediyorum bak. Bak.
Gel gel.
<laughs> Hepsini bas.
Dur dur.
Senden gerçekten nefret ediyorum ve senin amukuna bak.
Kalmadı ki bunda. Başka balon var.
<laughs> Ciğerlerim acıdı.
Ya ben şey yapacaktım değil mi?
Ha? Yo biz Halim görünce direkt böyle içimize çekiyoruz.
Hepsini öyle yapıyorum.
Bir tane daha yapalım lütfen.
Bak kafa yaptı şimdi.
<laughs>
<laughs> Getir makası.
Şurasını ama.
Ver, ver bana, ben yapayım. Kes.
Çok eğlenceli bir şey ya. Hadi.
Bu sefer çok sağlam çektim.
Yalnız sesim böyle kaldı.
Aman tanrım. Pika pika. Pikachu. Çok
Geçti mi?
Hmm.
Çeksene sen de Berda.
Ay bu mal çok iyiymiş Mert Ali. <laughs> Al sana.
Daha ne yapacak? Kafa yapacak.
Keşke sesim böyle kalsa.
İlayda çekmesi lazım bunu. Ama benim sesimi çok değiştirmiyor bak, böyle
Hadi.
Ben istemiyorum.
kalıyor. Niye?
İlayda bir tane çek.
Gel gel.
Çok güzel oluyor lütfen. Ne söylemek istiyorsan abine olan nefretini tutabilirsin.
I see set.
Çok rahatlatıyor.
Neyse bir şey.
Bu ses girince işi <laughs> Abi Sümey'in devamını al.
Çek. Sen tut.
O basacak.
Çek abi.
Sen çek içine.
Abi seni çok seviyorum.
Nefret edeceksin, olmaz.
Son. Bitti. Tamam yeter.
İlayda ben de seni çok seviyorum. Bundan nefret ediyorum.
Geldi.
Çok eğlenceli arkadaşlar. Lütfen bize bir sürü bunlardan gönderir misiniz?
Bunu götüreceğiz.
<laughs> Bize bir sürü bu balonlardan hediye göndermek isterseniz bunlardan gönderin. Biz böyle eğleniyoruz çok. Ay, evine evine istemişler aşkım bu sesle ya.
Evine evine mi?
Ay bunu da evde çekersin.
Bunu da evde çek.
Tamam. Hadi ayıcığımızı da götüreceğiz.
Şey yap. Aşağıda al.
<laughs> Çok güzeldi ya. Çok eğlendik.
Nereye götürüyorsun? Bunlar da senin. Sen kendin mi sipariş verdin?
Evet, onları ben verdim.
Başka bir şey yok herhalde.
Şu X-Small gömlekler geldi mi?
Akşam gelecek de small olur Buse'ye.
Dokulu'da. Bir git giy bakayım bir tane.
Getirsene Berra. Siyah beyaz.
Beyaz siyah small.
Hı. Dur bekle.
Ay bunlar çok güzel. Allah Allah.
Şunu sana bir gönderdim.
Yanlış mı gelmiş? Biri göndermiş olabilir.
Yoksa el olan
Canlar.
Tamam, oranın şeyidir o.
Mesajları okuyorum bir yerden.
Sonra aradılar. Bu senin
İran hayranınız çok. İran'a çok çok selam. Baba hoş geldin.
Bunu da açalım bari.
Yok normalde okullar small'lar yok mu?
Don't be. Buse şu an kargolarını açıyor. Bir dünya kargosu gelmiş yine.
Açayım.
Bana da hediye gelmiş.
Evlilik teklifi yakında, rahat olun.
Hediye mi alırım? Belki sipariş yapmış olur.
Çünkü öyle dedi yani. Hatta ben almadım bunu.
Güzel bir şey olsun diye, anlamlı bir şey olsun diye bekliyoruz.
Sonra işte aradı bu kimse. Hiç yok mu small?
Ne yapıyorsunuz? Hoş geldin.
Dokulu.
Bir tane var siyah, o da olmaz. Bir saate geliyor.
Bir saate.
Gelenler daha iyi zaten, onu çekelim. Araba gelmiş de.
Şarkı yarın şey var. Buse tekrar kayıt alacak. Kayıttan sonra Cuma günü klip çekimi olacak ve en kısa sürede yayınlanmış olur şarkımız.
Hediye mi?
Güzel bir tane takım hediye gelmiş bana.
Ayakkabı var, ne lazım?
Bakın arkadaşlar, bakın bana neler gelmiş. Çok güzel icabı şey.
He?
O sırada Emre.
Aa,
Kafanın güzelliğine bak.
O benimki lan.
Tamam kapıya çıkacağım.
Ay çok teşekkür ederim. Gökçenur Yeşil yazıyordu galiba, değil mi?
Adana'ya çok selam.
Gökçenur Yeşil. Çok teşekkür ederim.
Hediye mi göndermiş?
Harika bir hediye. Evet böyle. Eteği ve üstü takım.
Leyla hoş geldin. O ne kadar çok katılma isteği var ya.
Dene burada.
Muhsin şu anda kargolarını açıyor. Oğlum dişimde neler çıktı var ya. 6 ay sürecekmiş.
Ha? Niye?
6 ay tedavi dedi.
Şuran biz olmuş.
Şey rujdur o. Yapıyor. Yaptı ya. Emre sigara içiyor. Aleykümselam. Böyle duygulara bekler duygulara hikayelere aşkım değil. Aşkım onlar ne öyle ya?
Akşam giy onu sen.
Kırmızı çorapla giyeceğim bunu.
Sen de gel Ayda. Gel Buse poz verelim.
Dur bekle, veremem.
Aa. Uykulara. Mert yengemi göster. Dilan Tosun.
Bak aşkım bu çok güzel gri.
Burada. İkisi de aynı değil mi onların?
Evet. Birisi gri, biri kırmızı. Tipe bak.
Kapatalım şimdi.
Salak. Sana sinir oldu.
Sen hep bana sinir oluyorsun.
Ama hep sinir olacağım bir şey yapıyorsun.
Ne yapsın?
Söyleyeceğim ben sana. Ya, çınlıyor.
Hadi canım.
Çok acıtıyor ya. İnanmıyor da.
Bayıl bir de Feriha.
O senin işin canım.
Aa.
Ben seni bayıltacağım, sen bekle. <laughs> Bunun akşamı da var.
İyi kapatıyoruz o zaman biz. Kapanış konuşmasını yap.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. <clears throat> Ama bunu sevmiyorum. Bundan nefret ediyorum. Böyle alıp böyle kafasını sürtesim geliyor kaldırımlara. Çok gerizekalı bir insan ve ama Kuna onun...
Kapatıyorum. İran'a selam istiyorlarmış.
İran'a kocaman sevgiler ve selamlar. Öpmüş çok.
Ciao. Leyla seni yazdım.
Ay Leyloş'um benim. Ay, Leyla akşam akşam akşam.
Ararsın şimdi.
Nerede arabada var?
Evet Leyloş'um bu akşam plan yapıldı bu arada. Aha derken kapattım
Araba orada.
Nerede?
suratına. Al.